Hünkârım, biz dışarıda tertip ettiğiniz gibi bir hendek kazarken içeriden silah sesleri geldi. Rehinelerin öldürüldüğünü düşünüyoruz.
Bununla alakalı malumat aldınız mı?
Hayır hünkârım.
Emin olmadan harekat yapamayız paşa.
Hünkârım, içerideki parayı çıkaramazlar. Ama öğrendiğimiz malumatlara göre eşkıyalar içeriye eritici madde sokmuşlar.
Altınları eritecekler.
Elimizi çabuk tutmalıyız hünkârım.
Hünkârım.
Buyurunuz paşa.
Hünkârım, memurlar darphane meselesini işitmişler. Söz verilen maaş zamlarının ödenmeyeceğine dair bir kanaat oluşmuş kendilerinde.
Cebi Hümayun ne vaziyette?
Hünkârım, Cebi Hümayun kasası sarayda. Paşalardan aldığımız paralar da vardı. Lakin iade edemedik.
Memurların maaşlarını ve zamlarını ödeyebiliriz o vakit.
Elbette hünkâr. Lakin bir mesele var.
Nedir?
Bizden evvel alınan dış borçların ödeme günü yarın hünkârım. Şayet darphanedeki mevduat zayi olursa ödemeyi yapamayız hünkârım.
Ödeyemezsek?
Hünkârım, İngilizlere Akdeniz'deki adalar teminat olarak gösterilmiş. Eğer biz ödemeyi yapamazsak İngilizlerin adaları işgal etme ihtimali var hünkârım.
Vaziyet nedir?
Darphanenin etrafında hendek kazıyorlar. Kaçış yolunu kapatıyorlar. İçeriden silah sesleri geldi. Bazı rehinelerin öldürüldüğünü düşünüyorum.
İşler iyice karıştı demek.
Zalman'ın tertibi tünel kazıp kaçmaktı.
Eğer tünel kazarsa yakalanacak. Zalman'ın bütün çıkış yolları tükendi. Etrafı sarılı. Yani paraları da yaksa, altınları da eritse artık Abdülhamid'in elinde.
Biz Zalman'ın çıkışını istiyor muyuz? Lafın gelişi sordum. Tabii ki istiyoruz.
O halde onu kurtarmanın tek yolu var.
Nedir?
Tertibimiz Zalman'ın söylediği gibi işleyecek. Memurlar alacakları sebebiyle sokağa dökülecek.
Sonra?
Memurların yanında demiryolunu istemeyenler de olacak tabii.
Ha, alacaklarını bizzat kendi elleriyle alacaklar diyorsun. Öyle mi?
Öyle. Düşünsenize halkın darphaneye akın ettiğini. Hem Abdülhamit'in kasası boşalacak, hem de o kargaşada Zalman'ı ve diğerlerini kurtarmış olacağız.
Güzel. Sabahattin, tertibimiz bu. Evvela şartları sağlamalıyız. Ben saraya gideceğim. Abdülhamit'in memurlara maaşlarını ödeyemeyeceğinden emin olacağım.